Herkese merhaba. Bugün çok nefis bir tarif yapmak için mutfağa girdim. Bugün çikolatalı babka yapıyorum. Videonun başlığından da görmüşsünüzdür. Ne zamandır denemek istediğim bir tarifti. Hep resimlerini görüyorum. O güzel sarmal, içinden çikolataları görünen hali. Siz de biliyorsunuzdur belki, bu aralar çok popüler. Geçen hafta bir brioche ekmeği yaptım. Beni Instagram'dan takip ediyorsanız görmüşsünüzdür. Onu yapınca bir cesaret geldi. Ben bunu da bir deneyeyim diye. O yüzden bu hafta da çikolatalı babkayı deniyorum. Şimdi ön mayasını yapacağım. O yüzden un, su ve maya var. Malzemelerin geri kalanını tarifin ilerleyen kısımlarında çıkartacağım. Şimdi tarifin ilk aşaması un, maya ve suyu karıştırıp bir kırk beş dakika mayalanmaya bırakmak. Şimdi bir tane hamur yoğurma kabı aldım önüme. Bir bardak una ekliyorum. Üstüne de bir paket maya koyuyorum. Bu on gram, tarifte sekiz gram diyordu. O yüzden dibinde azıcık bırakacağım. Şimdi bunu bir şöyle karıştırıyorum. Hamurlu tariflere metal konulmaması gerektiği söyleniyor. İyi kabarmasını önlüyormuş. O yüzden böyle plastik bir spatula ile karıştırıyorum. Şimdi de şöyle bir bardak, yani daha doğrusu iki yüz elli mililitre. Benim diğer bardağım da iki yüz elli mililitre. Eğer bardağınız iki yüz ise bunu dikkate alın. Şöyle bir karıştırıyorum. Kapağını kapatayım ben. Bunu kırk beş dakika sonra açınca görüşürüz. Evet, şimdi kırk beş dakika oldu. Ee, açalım bakalım ne durumda. Zaten şuradan e, açmış kendini. Oo, bayağı köpürmüş bakın. Çok güzel aktive olmuş mayası. Şimdi e, kalan diğer malzemeleri ekleyeceğim içine. iki tane yumurta, e, yüz on, yüz on milim sıvı yağ, bir bölü dört bardak şeker, beş yemek kaşığına denk geliyor. E, kalan unu ekleyeceğiz. Yani dört beş bardak un ekleyin toplam diyordu. Biz e, bir bardağını buraya koyduk. E, yaklaşık bir üç dört bardağımız kaldı. Onun kıvamına göre söyleyin demiş, ayarlayın demiş. E, bir de bir portakalın kabuğunun rendesini koyacağız. E, zaten bu babkayı biraz farklı yapacak olan da bu.
Bu kısımda hiç özel bir şey yok. Tamamen bütün malzemeleri içine ekleyeceğiz. Sıvı yağ ekliyorum. Bu arada burada başka bir yağ da kullanabilirsiniz. Bir bitki yağı olması gerekiyormuş sadece. Tereyağı değil. Fındık yağı falan da kullanabilirsiniz. Daha böyle güzel bir aroma da verebilir. Şekeri koyuyorum. Portakalı rendeliyorum. Ee, burada bu beyazlayan yerlerin üstünden iki kere geçmiyorum. Çünkü o zaman bir acılık veriyor. O yüzden sürekli çevirip çevirip bakıyorum aynı yeri yapmamak için. Ee, portakalın suyunu da kullanacağız bu arada. Üstüne e, şerbet yapacağız. Onun için bu böyle kalmayacak. İçini de değerlendireceğiz. Evet, bayağı bir rendesi de çıktı. Şöyle biraz tuz da ekliyoruz. iki, üç, dört çay kaşığı. İçi şekerli olacak. E, arasına çikolata süreceğiz ama e, sonuçta bu yine bir ekmek olacağı için e, biraz tuz da gerekiyor. Ununu koyalım. Evet, bu kesinlikle bir bardak daha alır. Bakın şu an bayağı cıvık. Biraz daha ekliyorum şöyle kaşık kaşık ekleyeceğim. Şimdi tezgahımı biraz unlayıp bu unu tezgaha alacağım hamuru. Biraz tezgahta yoğuracağım. E, hamuru e, tezgahtan kaldırdım ve yağladığım bir kaseye aldım. Bakın hamurun son hali böyle. Hem yapışkan hem de artık e, kendi kendine durabiliyor. Bakın kenarlarından kalkıyor ve çok yumuşak, bayağı yumuşak böyle. Şimdi bunu bir e, temiz bezle kapatıp e, kaloriferin yanına koyacağım. Bir iki saat bekleyeceğim en az.
Hamur çok güzel olmuş. Hamur şimdi, e, bir iki saat, iki buçuk saattir mayalanıyor. E, şeyi, dokusu bayağı iyileşmiş. Ele yapışmayan güzel bir hamur. Şimdi bunu biraz tezgaha unlayıp tezgaha alacağım. Biraz havasını alayım. Bir iki tur şöyle yoğuralım. Yağlı kağıtta da aslında açabilirim. O daha da basit olur. Öyle yapayım ben. Şimdi bunu yine bu dikdörtgen genişliğinde açmaya çalışacağız. Sonra arasına o süreceğimiz kremasını dolaptan çıkarıp süreceğim. Şöyle genişletiyorum. Yalnız portakal kabuklarını görüyor musunuz? Çok tatlı bir görüntü oluşturuyor. Hamurda da çok güzel böyle şeyler var. Ee, kabartılar. Belki kamerada görünüyordur, bilmiyorum. Çok hoşuma gitti bu hamur. Ee, ilk başta toplanmayacak gibi geliyor. Ama bu güzel ekmek hamurları hep böyle, e, poğaça hamurundan farklı olarak cıvık oluyor biraz. Ama sonra mayalandıktan sonra kendine geliyor. E, mayalanırken hatırlarsanız bayağı ele yapışıyordu. Ama şu anda hiç ele yapışmıyor. Gayet böyle yumuşak bir hamur. Bu içindeki köpükler de ne kadar güzel mayalandığını gösteriyor. Geçelim içine kremasını sürmeye.
Şimdi hazırladığımız e, kremasını dolaptan çıkardım. Bunu böyle arasına süreceğiz ve katlayacağız. Ama bunu bir beş dakika daha dolaba koyacağım. Biraz daha katılaşsın. Çünkü bunu kenardan akmasını istemiyorum. Biraz daha dolaba. E, kremam dolaptan çıktı. Bakın iyice katılaşmış. Durdukça tereyağı donuyor, katılaşıyor. Şimdi sürmeye başlıyorum. E, kenarında biraz boşluk bırakarak süreceğim. Tamamıyla kenara getirmeyeceğim. Şöyle bir kaşığın arkasıyla yayıyorum. Şimdi böyle yukarıdan çekeyim size. Ee, böyle geniş bir şekilde yaydım. Kenarlarından şöyle birer parmak boşluk bıraktım taşmaması için. Şimdi bu uzun kenardan değil de kısa kenardan e, sarmaya başlayacağım. Şimdi bunu e, başını birazcık geçerek ortadan böyle keseceğim. Keskin bir bıçakla. Benim şu tırtıklı bıçağım iyi iş görüyor bu konularda. O klasik babka görüntüsü için bunu şöyle, bakın içi böyle iki kat iki şerit halinde çikolata oldu. Şöyle kaldırıp öbür tarafa atıyorum. Şöyle şu ucunu kesiyorum şöyle keskin olması için. Tam böyle çıktığında güzel bir görüntü olsun diye bu ucunu da düzeltiyorum. Şuraya az bir şey daha kesebilirim. Yeri var. Şöyle biraz daha kesiyorum. Bir tur daha kıvırabilirim burasını.
Hı. Böyle bir baton kalıpta pişireceğim bunu. Bunu bir yağlayacağım. Şöyle babkanın boyuyla bir kalıbı ölçüyorum. Şöyle şu kadarı biraz uzun geliyor. Burayı böyle kesiyorum. Bunu başka küçük bir kalıpta koyarım. Evet. Evet, babkayı koydum. Şimdi burada biraz, yalnız ellerimin hali hep çikolata oldu. Şimdi bunun üzerine örteceğim ve e, bir saat mayalanmasını bekleyeceğim. E, bunu da küçük bir kalıba koyup bir şekil vereceğim buna da. Babkaların e, tepsi mayası süresi bitti. E, benim biraz işim olduğu için yaklaşık e, bir buçuk saat oldu. Ve ilk koyduğum haline göre bayağı kabını doldurdu. Siz de fark etmişsinizdir. Ee, üzerine hiçbir şey sürmüyoruz. Yumurta da sürmüyoruz. Ee, şu küçük kalanı da böyle sufle kabına koydum. Ee, yüz seksen derecede otuz otuz beş dakika pişireceğim. Fanlı ayarda. Ee, şu anda fırın ısınıyor. Sıcak fırına koyacağım. Şimdi büyüğü de fırından şöyle bir çektim. Ee, ortasına bir derece batırdım. Ortası tam doksan dereceye geldiyse, e, pişmiştir diyordu tarifte. Ee, ama tam doksan değil. Şu anda biraz artıyor ama, e, bir beş dakika daha sanırım durması lazım. Biraz daha pişireceğim. Ee, böyle bir mutfak, e, derecesi almanızı öneririm. Çünkü ekmekli tariflerde gerçekten, e, hayat kurtarıyor. Çünkü şu an bakın seksen beşte kaldı. Ee, dıştan pişmiş bir görüntüsü var ama içinin hala bir beş dakikaya belki ihtiyacı var. O yüzden şimdi bunu çekip geri fırına göndereceğim. Geldim şimdi şurubu yapmaya. Ee, şurubun ölçüsü arkadaşlar, e, bu bir portakalı sıkacağım. Bardağın ne kadarını dolduruyor bakacağım. Aynı oranda su ekleyip bir iki yemek kaşığı da şekerle birlikte bir tur kaynatacağım ve hazır olacak. Üstünü çok güzel parlatacak, böyle güzel bir görüntü olacak. Şeker ekliyorum. Aslında tarif altı yemek kaşığı diyor ama bana biraz bu çok geldi. Üstüne de bu portakal sulu karışımı döküp altını açıyorum. Ee, şeker çözülüp, e, kaynamaya başladığında kapatacağım. Ee, babka da pişti. Onun üstüne direkt süreceğim. Size göstereceğim. Bir beş dakika daha pişirdim. Ve şu görüntüsü inanılmaz güzel değil mi?
Harika görünüyor. Ee, portakal şurubu da hazır. Ondan şöyle fırçayla babkanın üstüne sürüyorum. Görüntüsü böyle. İyice parladı, e, şerbeti sayesinde. Bunu artık çevirebilirim bir tabağa diye düşünüyorum. Çünkü bu yaklaşık bir on dakikadır dışarıda. Ben buna hiç yağ sürmedim. Ha, geldi evet. Neyse ki yapışmamış. Bakın böyle. Çok güzel pişmiş. Her tarafı, altı, yanları, üstü zaten. Ay bu arada üstünde bir şu çikolatalı tarafından tadına bakacağım. O kadar güzel olmuş ki. İlk kez e, yedim çikolatalı babka. Ama e, dokusundan anlaşılıyordur. Bakın zaten koptu. O kadar güzel e, bir dokusu var ki böyle tel tel ayrılan harika bir çörek olmuş. Bakın böyle gidiyor kopup. Evet. Tek sorun elleriniz sürekli çikolatadan kirleniyor. <laughs> Ay, hala sıcacık ve buram buram bir portakal çikolata kokusu geliyor. Bakın zaten dumanı üstünde. Şunun güzelliğine bakın. Böyle bir çayın yanına bir misafiriniz geldiğinde ya da sadece kendinize, evdekilere kesinlikle yapın. Yani şu iç dokusu, şunun güzelliğine bakın.